Trilaylalo. Hele benim nazarlarıma, gözlerime maşallah sübhanallah hiç eksik olmuyorlar. Evet, setten çıktım, eve gidiyorum. Bu akşam gram altın günümüz var. Yine bir etkinlik, yine bir event. Karım kendi gram altını da bana aldırttırdı. Kendi gram altınını da ben aldım. Ondan sonra cıma şimdi buradan çıkışta bir elektrikçiye uğramam lazım. Yeni yapılan oda için bir iki tane priz alacağım, onları halledeyim. Evin eksiklerini tamamlıyorum bir yandan. Anlayacağınız bugün de bu şekilde geçecek bakalım. Hakkımızda hayırlısı. Yalnız hava gerçekten çok soğumaya başladı. Kış kış dedik, kış kış geldi. Şimdi de kış kış diyoruz. İnanılmaz soğuk. Doğalgaz fiyatları da bilmiyorum bu kış ne gelecek ama Allah'tan ben soba yakıyorum. Bu arada soba yakıyorum ama doğalgazı da yakıyorum kısıkta. Evin geneli bir ılınsın diye, çünkü diğer odalar falan tabii ki soba yok orada. Ben sobayı biraz daha keyif için, nostalji için yakıyorum ama oturduğumuz odayı gerçekten inanılmaz güzel.
Üç gün önce.
Ben yine alışveriş dünyalarına daldım. Maltepe'ye geldim, priz lazımdı. Bir de işte ütü masasına sonunda örtü bulabildim büyük boy. O arada anneme de bir patates soğanlık aldım. Uzun zamandır uğramıyordum mağazalara. Onları da hallettim. Şimdi ekmek alıp eve dönüyorum. Bugünkü serüvenimiz. Geçen anneme gittiğimde şey gördüm. Patates soğanlarını. Merhabalar, hayırlı günler. Patates soğanını sepetin içine koymuş, içine de çarşaf sermiş. Hava şey yapmasın diye. Ben de böyle elektrikli güzel tekerlekli bir aparat aldım. Hoşuma gitti. Evet, dışarı işlerimi hallettim. Geldim bir duşumu aldım. Tekrardan saçım başımı yaptım. Sanki bütün Maltepe'nin kiri üstümde gibi. Hele yüzüme, hele yüzüme bir de sıktım onları ben. Nazarlıklarımı. Bugün canımız kahvaltı istedi. O yüzden kahvaltı yapacağız. Ondan sonracığıma da güne gidip tatlı yiyeceğiz. Bu akşamki tatlımız da bayağı bir pahalıya geldi. Bir tabak tatlıya iki gram vereceğiz. Kar beyaz yıkadım halılarım nasıl güzel duruyor. Süpürge izini gördükçe yüreğim huzur buluyor. Halılarımın hepsi püskül halıdan, bunu herkes biliyor. Yurt dışından, yurt içinden her yere kargo yapılıyor. Efendim püskül halının yün halıları var. Ayrıca özel ölçü, mesela bu koridoru komple halı kaplamak istesem buraya da özel ölçü halı yapıyorlar. Makinede yeri yıkanabilir halıları var ve uzun süredir görüyorsunuz. O kadar yıkıyorum, silkeliyorum. Maşallah yine cam gibiler, cam gibiler. Bu arada mağazaları da var. Hem online satışlar hem de mağazaları var. Gidip oradan da canlı bir şekilde seçebilirsiniz. Mutfakta, salonda ben takım sevdiğim için her yeri takım olarak kullanıyorum efendim. Etiketini buraya bıraktım. Şu anda özellikle yeni ev düzecekler ya da halı değiştirmek isteyenler Püskül Halı'ya uğrayabilirsiniz. Selamımı söyleyin.
Benim kilo almamın en büyük sebebi Gamze. Çünkü ben programda yemek yiyip geliyorum. E daha hemen açı, acıkamıyorum tabii ki.
Uyduruyor, uyduruyor.
Gamze de gündüz tek başına çok bir şey yemek istemiyor. Akşam beni bekliyor. E mecbur ben de ona yemek zorunda kalıyorum ha.
Tok insan yiyemez.
Ben tokken yemek yerim.
Çok güzel yiyor. Bir, bir ekmeği götürdün.
Sırf sana eşlik etmek için.
Tabii ki kesinlikle bana şey...
Canın sıkılmasın diye akşam.
Bir ekmek daha getirsem canı sıkılmadı lütfen. Benimle bir tane daha ye.
Bugün bana mesaj attı akşam ne pişireyim diye. Dedim ki hiç yemekle uğraşma, akşam kahvaltı yapalım. Çünkü yarın da kayınvalideciğimle gideceğiz. Yemek yaparsak onlar dolapta kalacak, sonra olmaz. Bugün böyle geçiştirelim, zaten güne gideceğiz.
Sen bak işine. Biz
Ne kadar zekiyim. Hanımlar beyler aşağıdaki linkte efendim.
Maymun gibi.
Anne. Ha, hadi biz hazırız, iniyoruz. on sekiz kere geldik. Gene de gelip yanlış katta iniyoruz her seferinde. Şuraya baksan sanki şey mevlüt var evde. Peki benim termosumun tatlılığı?
Yine yukarıdan geliyorsun.
Evet yine yanlış değil. <laughs> Klasik bir ayarlayamadık sizin şu evin ayarını. Selamun aleyküm.
Aa, bakayım.
Ay çocuklar ilk defa termos görüyorlar. This is a termos.
Bir tuhaf. No, hiç kuş aldım.
Ne aldın eve? Aferin.
Kız hiç konuşmuyor, hep uyuyor.
Melek abladan sıra gelmiyordur.
Zaten pet shopçu adam dedi ki. Yemin pet shopçu adam ne dedi biliyor musun? Dedi ki bu dedi hep uyuyor. Hiç bugün var ya hiç uyanmadı. Hayvan hep uyuyor.
Cemile bence senin odanın enerjisinde bir şey var.
Yo, salona da koydum. Hayır, baktırdım sağlam. Baktırdım.
Allah bilir Melek abla kuşun başına geçip neler söylüyordur.
Gerçekten.
E uyucuların yanında ne olur uyur.
Uyuyor uyuyor. Çok sakin bir hayvan. Hiç sesi bile yok. Bugün onu sakinleştirici müzik
Bu eve biraz fazla ama o.
Hayır zaten biliyor ki iki kere fazla sesim çıksa Melek abla beni kapı dışarı edecek.
açtım, ben uyuyakalıyordum.
Hayır, niye sakinleştirici?
Hayır, acaba dedim depresyona falan mı, evine alışamadı diye ona müzik açtım bugün.
Ne açtın parça?
Sakinleştirici müzik. Mozart. Sonra baktım benim içim geçecekti, kapattım.
Sakinleştirici müzik.
Dedim.